Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi şöyle bir mezarlık destesi ile oynamak istiyorum. Mezarlık, havan, işte zehir falan. Haydi başlayalım. Şimdi güzel, tamam. Ana kuleyi açacağım ya ana kuleyi. Tamam. Ana kuleyi açacağım. Çok güzel, tamam. Şimdi binici ve şeyi var bunun arkadaşımızın. Fişekçi, binici, valkür. Mezarlığı en doğru zamanda atmam lazım. Geliyor binici. Fişekçi de atabilir. Tam sağdan yavru ejderhayı atalım. Abi acımam ya, atarım. Güzel, tamam. Aslında onu atmam gerek yoktu ya. Vurma oh. Anakonun yardım görüyor musun? Vurdurmadı birinciyi. Yeni geliyor. Tamam, sağdan ejderhayı atalım. Şimdi aynı şekil. Aa, yanlış mı attık? İyi iyi, güzel. Tamam. Hayır. Vurma oh, güzel, tamam. Fişekçi atacaksın herhalde. Vallahi kanka dediğim gibi acımam. Çok güzel. Ah ah be. Ya. Vallahi ata yapacağım ya. Vurun lan, vurun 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 vurun. Abi şaka mı yapıyorsunuz ya?
Tamam kanka, fena değil. Vur ejderha. Ya gene kötü başladık. Çok kötü, çok. Şimdi yakalarsak olay olur ama. En doğru zaman atacağım ya. Bir saniye. Şimdi geliyor geliyor geldi. Çok güzel. Vur. Allah kahretsin, kaybettik. Kaybettik. Vurma. Vurma. Oh güzel. Yakalar mıyız? İmkansız da. Vallahi varım yorumu atıyorum ya. Yakalar mıyız? Hadi hadi hadi. Vallahi yakalıyoruz. Vurma. Vurma. Budur ya. Vallahi budur. Yakaladık be. İyi oyundu. Çok güzel yakaladık arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ama dehşet yakalamadık mı? Durmadan atak, durmadan atak. Mezarlık zehir, mezarlık zehir. Mükemmel yakaladık ya. Çok mükemmel ya. Abi çok güzel yakaladık. Helal olsun lan bize. İlk maçımızı galibiyetle aldık. Diğer ikinci maçımıza geçelim. Varili böyle atmayı seviyorum ya. Defansif havan. Güzel, tamam. Şimdi sağdan ben bir yavru ejderhayı atayım. Bence. Şövalye atayım bir de arkadaşlar.
Fena değil. Vallahi fena değil. Tamam. Ya bak işte. İksir kökledik ya. Çok kötü oldu. Şey atacak sanırım. Binici. Tamam, güzel. Şuna ben bir zehir atayım. Tamam, fena değil. Büyücü ya, büyücü ya. Olsun, tamam. Sıkıntı değil. Atak yapacağım zaten. Bir saniye. Nasıl atak yapacağım? Şöyle. Şövalyeyi atayım kanka şöyle. Ha, vallahi geldim. Oh, zehire bak be. Tamam, güzel. Ay, onu vurmasaydın daha tatlı olacaktı da. Bu maçı kaybettik de çok kötü oynadım. Ya, evet, çok kötü oynadım. Evet. Bu maçı kaybettim. Şöyle bir anda atak yapsam nasıl olur? Ah be. Neyse ama kötü oynadım ya. Vallahi kötü oynadım, billahi kötü oynadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Üçüncü maçımıza geçelim.
Az daha 318. Var ile böyle başlayalım. Kanka ne yapıyorsun ya? Aha ya, yanlış attım ya. Ya abi şaka mı yapıyorsun? Cık. Vallahi elim çarptı ya. Ya abi ya Allah kahretsin ya. Vallahi elim çarptı. Neyse döndürürüz ya. İlk maçta da öyle olmuştu. Döndürmüştük. Vur. Güzel, tamam. Var ile şuradan başlayayım. Elektro büyücün yok zaten muhtemelen. Yani var da dönmedi. Şunu hava anlatayım bir. Defansif. Sağdan şövalye. Eksir yok zaten diye biliyorum. Hadi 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 vurun biraz. Hadi dokundurun ya. Allah kahretsin sizi. Soldan şey atacak binici. Ya abi bu kadar mı offside olur ya? Vallahi bu kadar mı offside olur ya? Şuradan cehennem ejderhası. Vallahi kanka basacağım ya. Oo çok güzel. Ya abi tomruk bitirdi ya. Allah. Kaybettik zaten. Yani es salın, yapacak bir şey yok. Ya destler güzel de bunda alışık pek değilim. Ama anlı vermeyeceğim. Uf vallahi uf ya. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.